Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ranch Simulator'da bugünkü yaptığımız işlem, çünkü canlı yayın izleyenler varsa oradan biliyor. Buraya bir araba galerisi açacağım. Bir nevi rakip firma gibi ağaç dükkanı. Ee, onun için şu an tahtaları dizmeye başladık. Bunun e, bir sonraki bölümünde e, böyle roleplay tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. İlk roleplay videom olacak, o yüzden biraz na, nasıl söyleyeyim onu? Şey olabilir yani. Acemiliklerimiz olabilir. Şimdiden kusura bakmayın onlar için. Ben niye bu taraftayım? Ben kendimi şu tarafa alayım mı? Bu tarafta olmayı daha çok seviyorum niyeyse. Bazı odunlar alamıyoruz. Üsttekileri koyduğumuz için tabii ki de. Şimdi abi bu odunları döşeyelim. Zaten biraz daha bunları değiştireceğim ben şeklini falan. E, elimden geldiği kadar. Tabii videoyu kese kese yapacağım. Çünkü bunları komple yapmak e, vaktimiz fazla alacak. E, çünkü bütün arabaları halletmeye çalışacağım. Araçlar falan bu videoda alacağız abi. E, sizden ricam videoya like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeterlidir. Çünkü bu videoya olabildiğince destek olmanızı istiyorum. Çünkü şöyle para harcayacağız. yüz elli bini ortalama bir elli bini geçkin para harcayacağız bu video için. Niye böyle bir şey düşündüm? İnan bilmiyorum. İzleyicilerimden birisi yazmış yorumlara. Geç genellikle ben başkalarının yapmadığı içerikleri yapmak hoşuma gidiyor aslında. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü bir tane sizin isteğiniz olduğu için hani zirve ve yalnızlık en iyisi, en farklısı alamıyoruz hiçbir. En farklı içerikler bende olsun istiyorum. Öyle söyleyeyim size kısacası. Bu arada bir de şöyle söyleyeyim size. Ranch Simulator'da görüp görmeyeceğiniz bazı fikirler geldi aklıma. Sizce onu yapayım mı? Mesela güncelleme gelecek ya abi şu an. Güncelleme gelmeden önce örneğin ne zaman diyeyim? Haziran'da gelecek. Bugün ayın on biri. Ee, Haziran'da gelecekse ben buna paramın bir kısmıyla haritanın bazı bölgelerine, örneğin şu an biz buradayız mesela diyelim. Şu köşeye, bu köşeye ve şu dip tarafa, araçla gidebildiğim yer taraf veya da şurası. Buralara tahta depo yapıp biraz malzeme stoklasam, yani ölmeyecek hayvan değil de onun yanına kıyma makinesi vesaire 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 götürüp buraya bıraksam, güncelleme geldiğinde onlar silinir mi silinmez mi?
Bunu çok merak ediyorum. Eğer silinmezse çok efsane olur. Siz ne diyorsunuz? Silinir mi silinmez mi? Bunu deneyelim mi be? Oraya bıraksak güncelleme geldiğinde eğer ki silinmezse efsane olur. İyi başlarız. Bunu yorumlarda mutlaka belirtin abi. Bırakalım mı bırakmayalım bunları biraz depo yapıp da. Tahtalardan küçük şöyle hani fazla abartmayacağım şekilde depo yapalım. Ya bir nevi okçuluk işine girelim. Sizlerinizi mutlaka mutlaka bekliyorum. Yardımcı olmayı ihmal etmeyin abi bana. Mutlaka yardımınızı bekliyorum. Evet dostlar, şimdi e, şey bitirdim ben. Galeriyi. Şu an bu şekilde. Direkt tek de koydum tahtaları ki üst üste koyduğumda araba çıkmayabilir rahatlıkla. Buna çiğneyip geçebiliriz. Şimdi en güzel yere geçelim. Araba almaya gelelim abi. Ee, her arabadan alacağız. Fazlasıyla alacağız hem de. U T V. Önce bence bundan sondan başlayalım. Baştan mı başlayalım? Karar veremedim. Baştan başlayalım. bir. Ee, her araçtan üç tane alsak yeter herhalde. Yok. beş beş alsak. Önce üç deneyelim, sonra beş deneyelim. Ve bunların renklerini farklı farklı desen yapacağız. Şimdi bu yeşil. Yeşil mantıklı aslında bu U T V için, bunun için. Şöyle. Parlaklığını kısarsak böyle güzel bir renk oldu. Radyoda yatalım. Bakalım. İlk aracımızı yerine koyalım abi. U T V'leri bu şekilde koyacağım. Hadi A T V'leri. U T V'yi, A T V'yi. O yüzden burayı küçük yaptım biraz. Tamam. Birinci arabayı koyduk. Şimdi sıra ikinci arabada. Bu da çok güzel olacağını düşünüyorum. İnşallah günün gibi olur. Biraz yordu ama değerdi önce. İkinci aracımız. Kırmızı olsun. Bu boş model olsun abi. Bir dolu modeldi. Bu boş model. Üçüncü aracı. Bunu hangi rengi boyayalım? Yeşil var. Bu var. Bir de toprak rengine benzer bir renk koyalım. Şöyle şunu da bu renk hiç yapmadık. Bu renkten koyalım bir de. Bu renkten çünkü hiç arabam yok.
Tamam tamam. üç, bir, dört, beş, altı, yedi burada var. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. üç de o da yirmi yedi. E, toplamda otuz araç alacağız biz. Araçlar sayalım, ona göre alalım abi biz. otuz araç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane. otuz bölü yedi yapacağız. yedi kere dört yirmi sekiz. Yani hepsinden dört dört tane alsak denk geliyor abi. Bir daha alalım bundan. Ee, U T V işimizi bitirdik. Sıra. Mı geçtik lan? A T V nerede ha? Yap sonra alalım. Dörtünde e, bunu alalım. Bunun alması otuz saat sürüyor herhalde. Bizim park yapmamız o kadar sürmedi. iki, üç oldu bu herhalde. dört oldu. Ne oldu lan? Kaç olduğunu unuttum, sayamadım. dört olmuş, tamam. Son U T V'yi de koyalım, sonra A T V'lere geçeceğiz. Hatta bunu da böyle koyalım. Bu boş modeli olsun. Boş modeli, radyosuz modeli, dolu modeli, full modeli, evet. Tam galeri gibi. Boş. Boşun bir üstü. Full, en full paketleri. <laughs> Bu aklıma hiç gelmemişti. Bunu da burada düşündüm şu an. Tamam, şimdi sarı. Evet, sarı gayet güzel. Yavaş yavaş. Bu araba çok hızlı olduğu için baş gelemiyoruz abi. Tamam. Oldu. Şimdi gidelim başka bir tane alıp gelelim. Bu sefer hangi renk yapalım? Ee, galeride düşünelim bunu değil mi? Bunu dışarıda düşünmeyelim. Genelde galeride düşünelim. Ya da boyacıda.
Böyle bir kırmızı nasıl olur? Kırmızı olur olur. Gayet de güzel olur. Böyle bunu da şuraya yerleştirelim. Olmadı sanki biraz. Yavaş oğlum yavaş. Nereye gidiyorsun yavaş? Tamam, bu da bitti. iki. E, son iki e, şeyimizi de koyalım. Araçlar çok sevdiğiniz için araç tarafını atlamıyorum abi. Bu tarafları e, video tamamını atacağım. Tahta taraflarını istemediğiniz için bunları bazılarını kesiyoruz. Bunu şöyle deniz mavisi tarzında bir renk. Ya da şöyle, ya da belki kadındır alan bununla. Öyle düşünelim. Belki karı gelip alacaktır diye düşünelim oyunda. Tabi araba satışı yok ama yine olağanüstü hareketlerdeyiz. Tamam, burada. Son A T V'mizi de koyalım. Ondan sonra büyük araçlara geçelim. Değişik değişik renk yapmamız lazım olabildiğince hepsini. Böyle bir renk nasıl olur? Ya da şöyle bir renk. Daha bir fantastik gibi değil mi böyle? Şu arabayı bir de sürebilsek. Çok güzel lan, bitti. Erken koyabildik bunu. Gayet güzel oldu şu an. Ee, kaldı yirmi sekiz, sekiz düş, yirmi araba. Bu dur. bir. bin altı yüzü almadık. iki. üç ve dört. Şimdi sıra bunları da yapalım, atalım. Burada akşam olmuş. Bakın değil. Oyunda zaman hızlı geçiyor. Şu arabayı da yapalım, ondan sonra yatalım abi. Bu araba şöyle bir şey denemeyi düşünüyorum. Nasıl olur acaba? Güzel olur lan. Tümünü yapmayacağız abi. Bu boş modelimiz.
Tamam. Şimdi bir yatalım. Sabah olsun. Görüyorsun çalıştığım için yerde yatıyorum lan. Lan yerde yatıyorum, yerde yerde. Bir like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi şöyle bir şey daha yapacağız abi. Şu aracı alıp şuraya koyacağım. Şöyle çok küçük. Buraya büyük araba girip çıkması çok zor olur. Bunlarla hiç yoktan aslında yok ya. Gerek yok. Şu ön tarafa koysak. Yok, ön tarafa koymayalım. Köşeye koymak daha mantıklı öne koymaktansa. Tam böyle daha iyi oldu sanki. Ee, bunu da buradan çıkarıp düzen bozmamak adına şuraya koymak daha mantıklı gibi geliyor. Tamam. Sanki böyle daha iyi oldu gibi. Ee, şimdi diğer araçlarımızı yapalım. Birini dolu yapacağız. Birini de kafamıza göre. Şu arabalara daha başka özellikler de gez koysalar ya. Modifiye tarzı. Hmm, buna bir tane ekleyelim. Hmm, değil de şöyle. Bak şu hoşuma gitti. Bu da güzelmiş. Mavi mor arası bir renk. Şu arabayı şuraya koyarsak eğer ki. Oy. Ya tam da oturdu lan. Oluyor oluyor. İyi iyi. Çok güzel olacak, emin olun. Bir de e, role play işini, role play işini halledersek gerisi kolay abi. Bu işte biraz tereddütlüyüz tabi. Yapıştır abi hızlı bir şekilde bir renk buna. Pembe.
Yavaş. Tamam. Oldu. Son bir. Bakalım. Kaldıran. Arabamız da hızlı bir şekilde e, renk, hatta bunu renk atmıyoruz, pardon. Bu boş model olsun. Tamam, bu da bitti. Çıkalım gidelim. Şimdi e, bu araçta alıp diğer aracı alacağız. Diğer araçta ne kaldı? Bu su muydu? Pick-up mıydı lan bu? Ee, pick-up almışız abi en son. U T V aldık. Set ay. Pick-up bu. Bunu o neymiş lan? Pick-up. Bu da pick-up. Bunu ama hiç sevmiyorum ya. Yapacak bir şey yok, alacağız. Bu araçtan nefretten de sadece ben miyim abi? Ki. Hatta dostlar videoyu ben burada durdurayım çünkü video çok uzun olacak böyle devam ederse. Bir zaman devam ederiz. İnşallah ses komple kesilmemiştir. Mikrofonu kapatmışım ama ne zaman kapattığım bilgim yok. İnşallah düşündüğüm yerde kesilmemiştir. O yüzden dur başlat yaptım. Bakalım. Ee, o riski alacağız göze artık. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle bir kırmızısını da yapalım. Araçları doldurduk. Kırmızısı kaldı. Bir de şuraya koyacağız. Başka da kalmadı. Bir galeri nasıl olmuş? Tam, tam bir galeri değil mi? otuz. Tamam. Son aracımızı alacağız. Buradan onu da koyduğumuz zaman komple bitirmiş oluyoruz sonunda. Ee, son aracı siyah yapmak istiyorum ama siyah renk yok. Böyle bir şey yapsak. Varmış. Bu makam aracı abi. Nasıl geçiyor?
Tamam. Oldu oldu. Sıkıntı yok. Gayet güzel oldu. Bunları koyamayabiliriz yalnız. Yola koruz biz bunları, ne yapalım? Tamam. Dostlar galerimiz bitmiştir. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun. Bir like'ınızı esirgemeseniz çok sevinirim. Videonun bir kısmında ses olmazsa kusura bakmayın, onun için de onu e, ekstra müzik falan koymaya çalışacağım. Galerimiz bu şekilde. Her çeşit arabamız, her çeşit modelimiz, rengimiz elimizde mevcuttur. Herkesleri beklerim diyecek şekilde başlayalım. Güzel değil mi? Galeri şu an. Seni vururum geyik. Videomuz buraya kadar dostlar. Like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.